Harbiden niye soğan koktu ya?
Evet arkadaşlar.
Telefon.
Murat gibi video çekiyorum. Arabamızı kiraladık.
Ne var? Soğan kokuyor.
Evet, soğan koktu. Burada bir şeyler yakmışlar.
Şu an Fas'tayız arkadaşlar.
Güneşin en küçükleri.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Herhalde yirmi dört saattir falan böyle kepazelik çekiyoruz.
Alıştık.
Sabah sekizde okula gittim. Geldim. Ondan sonra hemen yola çıktık. İstanbul'a gittik. İmamına. Sıklım tıkış. Havalimanına gittik. Orada e, lunch'ta takıldık. Orası güzeldi. Yedik içtik. Uçağa bindik.
Şimdi de benim dünyası ekmek aralarını yiyeceğiz.
İlk defa
Bak Türkiye BİM'den verdi, BİM'den.
aynen. Bizim her gezimizde klasik. Bir sonraki günün sandviçi hep hazırdır.
Gümüşhane tulumu var içinde.
Şey, hmm, ne diyecektim ya? Ha, e, ilk defa bu kadar çok uçtum, uzun süre uçtum. Bu tarihe ilk bir not düşülsün. Kaç saat uçtuk ya?
beş.
Beş buçuk saat uçtuk. Beş buçuk.
beş, beş saat yirmi dakika. beş.
Açmayı becerirsen tabi.
Şavarma.
Bu şavarma arkadaşlar. Bu da tajin. Şimdi tajin yiyeceğiz bunu. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Menü var mı menü? Tavuk yiyeceğim de. Eyvallah, tamam. Kahverengiyi koysan rengini alacak mı? Kahverengi yanına getir bakayım, kahverengi olacak mı?
Dil çıkarıyor mu bu arada?
Bilmem. Saldırır sana, ver. Adamlar derileri böyle yıkaya yıkaya geliyorlar. Burada bir sürü işlemden geçiriyorlar. Aynı zamanda boyama var, yıkama var, her şey var.
I must go live in Turkey.
Ha, merhaba.
Similar.
Merhaba. Ya da nasılsın? Keyfe halike. Nasılsın?
Yes. I must to learn book tradition Arab Turkish.
La restauration.
Restorasyon.
Yeah. La restauration, en même temps la, la communique des
يا إلهي الشرباني تخضر كملها وطاني ما يبقى سما ملالي بالورد وبالياسمين بالورد وبالياسمين.